Biliyoruz.
Bilmediğiniz bir şey var ki bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Bu kağıtlı. Polis bu silahlarla işlenen cinayetleri çözmeye çalışıyor. Şimdi silahların üzerinde sizin parmak izleriniz var.
Abi ne gerek vardı şimdi buna?
Tedbirimizi aldık. Olur ya şaşırır da bir yamuk yaparsanız birçok faili meçhul üstünüze yıkılır. Haberiniz olsun.
Canım tembellik etmek istiyor benim. Sahile gitmek. Seninle el ele denizi seyretmek. Martılara simit atmak.
Süt kardeşinle tanışmışsın dün akşam.
Ya <laughs> beni hırsız sandılar. Yalnız değildi, biri vardı yanında.
Sevgilisi.
Ha, anladım zaten.
Onunla eve kadar gelebiliyor. Babası da biliyor, annesi de. Kızmıyorlar. Ne güzel, hiç kimseden korkmadan seviyorlar birbirlerini. Saklanmadan, gizlenmeden.
Menekşem. Bizim için de gelecek o günler. Biz de özgür olacağız. Bütün bunların acısını çıkaracağız o zaman. Biz de dolu dolu yaşayacağız aşkımızı. Hiç kimseden korkmadan, kimseden saklanmadan. Dilediğimiz gibi, hak ettiğimiz gibi. Ama önce senin boşanman lazım. O adamla hiçbir bağın kalmaması lazım.
Halil.
Söyle. Hadi söyle. Seni seviyorum de hadi. Hadi. Hadi.
Ah!
Ne oldu?
Yok bir şey.
Dur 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 bir dakika dur.
Yok bir şey, çizildi o kadar.
Geçti mi?
<laughs> Evet. Ah, abi. Ah.
Menekşe.
Yapma Halil, yapma.
Menekşe!
Abi.
Ne oldu?
Aşağıdan geliyor. Koş, koş, koş.
Seni! Rezil ettin bizi be! Şerefimizle oynadın! Menekşe kaç! Ocağımızı dağıttın. Geberteceğim lan seni! Menekşe geberteceğim seni!
Hey, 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 hey! Ne oluyor? Durun! Ayrılın! Yapmayın!
Baba!
Ayrılın!
Karışma sen!
Baba!
Kendine dikkat et! Çocuklar ayrılın!
Abi bırak ne olur. Abi ben onu seviyorum.
Ne yapıyorsunuz? Yapmayın! Yapmayın çocuklar!
Halil'i seviyorum. Allah aşkına bırak ne olur. Ne olur. Abi.
Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin!
Abi.
Bunlarla başımız belada. Ben sana söyleyeyim.
Bırak abi bırak. Onları sonra düşünürüz. Gidip Menekşe'yi alalım da.
Taksi, taksi, taksi.
İnşallah şu karar çabuk çıkar da bir an önce açılır mezar.
Açılır da Halil özgürlüğüne kavuşur. Ama bu süre içinde dikkatli olmamız lazım. Sen de Halil de çok dikkatli olmalısınız.
Sen de öyle.
Allah Allah. Alo, buyurun benim. Emniyetten arıyorlar.
Niye?
Bilmiyorum. Evet, evet benim, buyurun. Efendim? Ne? Olamaz. Kim yapmış? Hay Allah ya. Peki nasıl? Tamam, hemen geliyorum. Tamam, tamam, size de. Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Mezarı açtırmak için başvurduğumuzu kime söyledin?
Kimseye söylemedim.
İyi düşün.
Bir tek Halil biliyor. Ne oldu Mithat amca?
Halil'in mezarı açılmış. Ceset alınmış.
Ne?
Bekçi görmüş sabahleyin, polise haber vermiş.
İnanmıyorum.
Biri bizimle oynuyor. Çok kötü oynuyor. Allah kahretsin.
Kızım, bunca şey olmuş. Niye baştan söylemedin sen? Anladık zaten halinden bir tuhaflık olduğunu ama nereden bileceğiz işte?
Söyleyemezdim.
Söyleyemezdik.
Menekşe evli. Kocası öldürmek için peşinde.